Merhabalar. Bugün size yine daha önce görmediğiniz, belki de hiç duymadığınız bir etten bahsedeceğim. Etimizin adı flank steak. Flank boşluk demek. Hayvanın but kısmında, pençetanın üzerinde şöyle şurada böyle yarım ay şeklinde bir parça. Bu genelde çok fazla bilinen bir et değil. Bu yüzden de kıymaya giden bir et. Ama bunu siz Lego gibi hayvandan çıkarttığınızda lif lif yapıya sahip çok özel bir aroması olan bir ettir. Bir diğer özelliği ise flank steak kesinlikle ve kesinlikle az veya az orta pişmiş yenmelidir. Eğer ki az ortanın üzerinde pişirirseniz kas katı, sert bir yapıya bürünür. Bu yüzden de lezzetli olmaz. Hemen etimizi parçalayarak pişirmeye geçiyoruz. Evet, flank steak'ten bir parça alıyoruz. Şimdi tekrar yakından da göstereyim size. Et lif lif bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla su yolunda kesmek ve pişirirken de aynı şekilde pişirmemiz gerekiyor. Hadi şimdi pişirmeye başlayalım. Flank steak'imizi döküm tavamızda pişireceğiz. Önce tabii ki hemen döküm tavamızın altını yakıyoruz. Dökümümüzün oldukça yüksek ısıya sahip olması lazım ki az orta pişireceğimiz bir eti hızlıca mühürleyebilelim. Dökümümüz ısınırken biz de her zaman yaptığımız gibi eti ne yapıyoruz? Güzelce yağlayıp tuzluyoruz. Bu çok önemli. Mühürlemede önümüzü çok hızlı ilerlememizi sağlayan, açan bir yapı. Bolca yağlayıp tuzluyorum her iki tarafını da. Ben burada flank steak'in kendi farklı bir aroması olduğu için karabiberle tercih etmenizi tavsiye ederim. Hemen döküm tavamı kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4. Döküm tava hazır. Şimdi döküm tavamda işlem başlıyor. Flank steak, tekrar ediyorum, lifli yapıya sahip. Az orta pişmesi gerekiyor. İnce bir et. Bakın kendini nasıl topluyor lifli yapısından dolayı. O yüzden çok hızlı davranmam gerekiyor. Bir tarafını 30 saniye, diğer tarafını 30 saniye pişirmem yeterli olacaktır. Hemen mühür izimi veriyorum. Çapraza alıyorum. Flank gerçekten çok özel bir et. Türkiye'de çok az bilinen, birçok kasabın bilmediği ve Lego gibi hayvanın içine yerleşmiş olan, onu oradan tık diye çekip alınması gereken bir et. Yediğinizde bunun farkına varacaksınız. Ama tekrar ediyorum, yani eti az ortanın üzerine pişirdiğinizde yenilecek durumdan çıkan bir yapıya sahip. Bakın jöle gibi bir et. Böyle ağzınıza attığınızda pamuk gibi dağılan bir et değil. Hafif çiğnenmesi gereken bir et. Ama bir o kadar da aroması farklıdır. Arka tarafının da son mühürlemesini yapayım. Şu anda tamamen az pişmiş seviyede. Bir yaklaşık 15-20 saniye daha pişirdikten sonra az orta kıvama gelecek. Bakın liflerini görebiliyoruz.
Hemen alıyorum. Etimizi dikkatlice kesmemiz gerekiyor. Bakın şu anda az pişmiş seviyede. Gördüğünüz gibi tamamen az pişmiş. Önce az pişmiş olarak deneyeceğim. Her seviyede bir üst seviyeye çıkaraktan pişireceğiz. Şöyle içini çok hafif gösteriyorum. Tamamen kapalı halde. Gerçekten müthiş bir tadı, aroması var. Şimdi bir kıvam daha pişireceğim. Bu arada az pişmiş de daha iyi yapısını anlayabileceğimiz bir pişmişlikte. Çok güzel. İçini de hafif gösterdim. Ve şu anda az orta kıvama geldi. Kesinlikle tatıp denemeniz gereken bir et. Son tadına bakacağım. Şu anda az orta seviyede. Bakın lif lif yapısını görebiliyorsunuz. Müthiş lezzetli bir et. Gördüğünüz gibi parçalarına ayrılıyor. Dolayısıyla siz pişme seviyesini arttırdıkça bu etin suyu gider. Lifli yapısından dolayı kaybeder. O yüzden biz bunu bu suların ağzımızda dağılması için hemen deneyin. Mükemmel lezzetli, tadına doyamayacağınız farklı bir deneyim yaşayacaksınız. Afiyet olsun.